Merhabalar, bir deste tanıtım videosuna hoş geldiniz hepiniz. Yüz yüze video istendi, sadece iki kişi istedi bu arada. Yani yoğun bir istek olmadı ama yine de hazırladım <laughs> videoyu. Bir önceki videoyu, bu arada videonun aynısını hazırladım. Elektrikler kesildi ve video yarıda gitti. Şu an baştan hazırlıyorum videoyu tekrardan. <laughs> Sizin için ilk defa, benim için ikinci adım oluyor yani. Şimdi bugün tanıtacağım deste benim için özel bir deste. İki deste var daha doğrusu. Birini gördüğünüz videolarda ama tanıtımını yapmadım. Bir diğerini de gördünüz ama şu an orijinal ve büyük boyutuyla birlikteyiz. Onu tanıtacağım sizlere. Şimdi ilk önce zaten videolarda gördüğünüz destemizle başlayalım. Crystal Unicorn Tarot. Şöyle yakından göstereyim. Pamela Chen. Yalnız sanatçısı da Lisa Higuchi. Umarım doğru okuyorumdur. Bu şekilde buradan görebilirsiniz zaten kutusunda. Desteleri biliyorsunuz. Bilmeyenler için tekrardan göstereyim. Şöyle destelerin arka yüzü çok güzel. İki tane unicornumuz var burada. Şöyle şu şekilde. Ay tutamıyorum, ben çok beceriksizim. Ters ve düz okumaya uygun gördüğünüz gibi. Desteleri göstermek istiyorum. Şöyle en azından birkaçının içeriğini. Bu arada desteği nereden satın alabilirsiniz vesaire hepsinin linkini bırakacağım aşağıya. Değnek dörtlüsü. Burada şuna dikkatinizi çekerim. Özellikle yeni başlayanlar için bu desteğiyle çalışabilir miyim, anlayabilir miyim, okuması zor olur mu derseniz klasik desteğe çok benziyor. Sadece oradaki insan figürleri burada unicorn olarak betimlenmiş. Yani klasik desteğinin neredeyse birebir aynısı, gördüğünüz gibi değnek dörtlüsü. Şöyle mesela kupa yedilisi. Yine birebir aynısı. Değnek şövalyesi. Renkleri oldukça yumuşak, çok güzel. Kılıç dokuzlusu. Şuna bakın ne kadar tatlı. Para yedilisi. Birebir gördüğünüz gibi aynı. Dolayısıyla okuma yapmanız oldukça kolay. Desteğiyle rezone olabileceğinizi düşünüyorum. Renklerinin bu kadar soft, bu kadar yumuşak olması ve bir unicornla betimlenmesi de çok pozitif okumalar meydana getirecektir diye düşünüyorum sizin için. Çok çok hoş olur. Güneş kartı. Türkiye'de satılmıyor bu arada bu deste. Genelde soruyorsunuz deste tanıttığımda. Çoğu deste Türkiye'de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben destelerimin hiçbirini Türkiye'den temin etmiyorum zaten. Kupa dokuzlusu.
Değnek beşlisi ve kupa onlusu bu şekilde. Bunu odaklayamadı. Tamam peki, zorlamayacağım. Odaklasın diye. Şöyle birkaç tane büyük arkandan göstermek istiyorum. Mesela ay, şeytan kartı bir de kendini attı. Korktum. <laughs> Şeytan kartı. Odaklatamadım bir türlü. Heh, evet tamamdır. Şeytan kartı. Dönüşüm kartı, ölüm kartı. Şöyle ismini de göstereyim. Tamam. Kupa altılısı, bu bir büyük arkana değil ama araya kaynamış, gösterelim. Ve de güç kartı yine bir büyük arkana. Gördüğünüz gibi zaten klasik desteğiyle gayet uyumlu, gayet kolay okuma yapabilirsiniz bence. Tavsiye ederim o yüzden. Çok çok yumuşak, hoş renkler, içiniz açılacaktır yani çalışırken. Bu deste bu şekilde. Şimdi geçelim diğer desteye. Diğer destemiz The Wild Unknown Archetypes Deck and Guidebook. Şimdi diyeceksiniz ki bir dakika, bu deste sende vardı. Bu destenin bende mini boyu vardı. Şöyle hatta aradaki farkı size göstereyim ne kadar mini olduğundan. Bu deste benim için ayrıca önemli. Çünkü ben bunu çok istiyordum. Ve bana hediye geldi. Yani ben sadece bir kere bahsetmişim. O yüzden bana çok sürpriz oldu. Sadece bir kere laf arasında çok istediğimden bahsettim ve bana hediye olarak geldi. O yüzden de ekstra, yani benim için güzel bir hediye. Herkes için olmayabilir, ilgi alanınıza girer girmez ama ben çok sevindim, çok mutlu etti beni. Özellikle çok ilgilendim bir deste çünkü. Üzerine ekstra çalışmak istediğim destelerden bir tanesi. Bu deste bana yurt dışından geldi. Alacak kişilere de kesinlikle yurt dışına kendiniz çıkıyorsanız veya da çıkan yakınlarınız varsa onlara aldırmanız yönünde olur. Nedeni malum. Muhtemelen Amazon'dan vesaire Etsy'den alırsanız birazcık pahalıya gelebilir. Neden peki fiyatlar bu kadar pahalı kısmına da aslında birçok nedeni var. Bir kere sanatçı yani sanatçının sanatına zaten ödediğiniz bir meblağ var. Bir değer var daha doğrusu. İkincisi, birazdan kutuyu açacağım, göstereceğim sizlere ne kadar emek olduğunu, ne kadar kaliteli olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla baskı sürecinde, baskıda ücretlendirmede bunun diğer atıyorum bir mini deck'e göre neden o kadar büyük bir fiyat farkı olduğunu da anlayacaksınız. Çünkü bugün bir davetiye bastırdığınızda bile kalitesine göre biliyorsunuz fiyat yelpazesi değişiyor. Birazdan zaten kutunun ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar güzel hazırlandığını ve sadece kutu için bile ayrılan ücretin ne kadar olabileceğini az çok anlayacaksınız. Bir de bu desteler Türkiye'de olmadığı için, yurt dışından geldiği için işte vergisidir vesairedir. Türkiye'ye girişte zaten iki katına çıkıyor. Dolayısıyla ben sizin durumunuz müsaittir. Siz dersiniz ki ben sipariş ederim, alırım. O size kalmış bir şey elbette ama Eğer ki yurt dışına çıkma, kendinizin çıkma veya da çıkan arkadaşlarınız varsa öyle temin ederseniz size daha uygun fiyata geleceğini düşünüyorum. Aklınızda olsun. Yine desteği nereden temin edebilirsiniz yazacağım alta. Şimdi destenin kutusunun hadi açılışıyla başlayalım ilk önce. Ben daha önce açtım, sürprizi bozdum, dayanamadım. Şimdi sizlerle birlikte tekrar açacağım. Ben birazcık... Tamamdır. Bu sefer zorlanmadım. Şöyle ilk önce şöyle dış kabı var. Onu şöyle çekip çıkartıyoruz. Daha sonra burada şöyle kutusunu göstereyim. Yanlarını, arkasını. Daha sonra burada mıknatıslı bir yeri var. Şöyle. Bunu açıyorsunuz. Ya bu arada ne olur kızmayın, böyle şey gibi, şeyi anlatır gibi anlatma bize demeyin. Böyle genelde kutu açılışlarında falan ayrıntılı gösterirler ya. Çünkü merak eden insanlar oluyor ya da izlemesini. Sen ben de çok severim izlemeyi. <laughs> Öyle şeyleri. O yüzden yani yanlış anlamayın. Anlamazsınız diye vurgulamıyorum. Belki hoşunuza gidiyordur ayrıntılı görmek diye. Benim gidiyor çünkü. Şöyle içi şu şekilde. Burada kurdelesi var. Bunu böyle yaparak hiç tırnak falan atmadan kitapçığını, hatta buna kitap diyelim bence, gördüğünüz gibi çıkartıyorsunuz. İlk önce bunu incel ya da çıkart, diğerlerini de çıkartalım peki. Sonra destelerin olduğu kutuyu da yine aynı şekilde böyle kurdelesini ittirerek çıkartıyorsunuz ve destelerin kutusu böyle silindir şeklinde. Çok çok güzel. Arkası ve önü bu şekilde. Kutumuz da yine aynen bu şekilde. Tamam, peki bunu böyle koyalım. Şimdi nereden devam edelim? İlk önce kitapçıkla devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi kalınlığını oldukça kalın bir kitapla birlikte geliyor kendisi. Şöyle açalım bakalım ilk sayfasını. Bu arada kitabın içinde hem sayfaların yerleri var numaralandırmış şekilde kolay bulmanız için anlamlarını. Hem de deste yapılım aşaması, deste nedir, ne değildir, bütün ayrıntılarıyla var. Çok çok güzel. Bunun yanı sıra, şimdi bu deste neden benim için önemli ve özel? Şunu göster. Neden diğer kehanet kartlarından farklı? Bir kere bu tarot kartı değil, bir kere onu söyleyeyim size. Bu bir kehanet kartı. Tarot kartı değil. Oracle deck diyelim. Dolayısıyla farklı. Ve neden diğer kehanet kartlarından farklı dediğimizde mesela şöyle desteği gördük değil mi? Siz açtığınızda bu yazı, destenin ismi böyle de gelebilir. Böyle de gelebilir, böyle de gelebilir. Yani her yöne doğru dönük gelebilir değil mi? Çünkü siz görmüyorsunuz arkadayken. Burada diyor ki size öğretmeye çalıştığı şey, burada anlamlarını siz araştırırken, bakın Diyor ki eğer bu tarafa geldiyse isim daha çok psikolojisinden bahsediyor. Bu tarafa geldiyse yaratıcılık vesaire. Burada ben bu arada tersten bakamadım. Bakıp söyleyeyim. Şurada aklım, kalbim, ellerim, gözlerim diye bahsetmiş. Yani destenin, kartın geliş yönü bile anlamın vurgusunu, yani kartın manasının vurgusunu değiştirebiliyor. Dolayısıyla engin bir mana ve okuma şekli ortaya çıkıyor. Bir kere bu çok çok güzel bir şey. Özellikle bu tarz okumaları sevenler için söyleyeyim. Ama ya ben zaten tarot destesini ezberlerken bile çok başka yerleri araştırmıyorum. İşte kitapçıktan bir iki ezberledim öyle söylüyorum diyorsanız bu deste sizi yorar. Sevmezsiniz. Daha böyle işte yolculuğu seven o desteğiyle birlikte o tarz bir yanınız varsa çalışmaya bayılırsınız. Çok çok güzel. İçinde tabii ben hazırlamıştım. Bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz varsa burada şeyler var. Örnek açılımlar vermiş. Örnek de değil yani. Bu desteğiyle yapabileceğiniz açılımları söylüyor. Ben neredeyse hepsini yaptım zaten. İzlemeyenler varsa videolarım arasından bulup izleyebilir. Mesela The Axis Mundi, bu açılımı yaptık biz sizinle. Çok da güzel oldu. Benim çok içime sindi en azından. Çok çok güzel, değişik açılımlar var burada. Birkaçını atladım sanırım. O Summon the Divine. Bunu da yapmıştık mesela birlikte. Bu da çok çok hoş bir açılım olmuştu. Crown, Heart, Root. Çok çok hoş. Dediğim gibi bu videolara bakıp bir göz atabilirsiniz o açılımlara da. Bir de burada şeyler var. Yani ayrı ayrı bölümler var kartların da kendi içinde ayrıldığı bölümler var. Mesela bir bölümde neredeydi o? Onu bulayım. The Places. Mesela yerler bölümünde kısmında place'ler yani yerleri gösteriyor, ayırmış. Ve beni en çok hoşuma giden benim yerler kısmında ilk kartımızın The Heart olması, kalp kartı. Yerlerde kalp ne arıyor? Çünkü siz mekan olarak, ya mekanlar diyelim bunu aslında, yerlerde bir mekanlar, bir kalbin içinde de olabilirsiniz. Dolayısıyla kalp de bir mekandır. İlk açılışı kalple yapmış. Burada beni gönlümden vurdu. Mekanlarda mesela şey var işte, mağara var, dağ var. Dağda olabilirsiniz. Ocean, okyanus var, orman var, the forest, çöl, köprü, tapınak, boş oda. Bunların hepsi yerler ama açılışı kalple yapmış ve insanın aklına çok gelmeyebilir ama doğru. Biz bir kalbin içerisinde de olabiliyoruz. Dolayısıyla o da bir yer. O yüzden çok hoşuma gitti. Böyle ayırıyor. The Selves demiş. Burada mesela The Mother'la açılış yapmış. Father, baba vesaire bu şekilde gidiyor. Başka ne vardı? Bir şey atlamayalım. The Tools var burada bir de bölüm olarak. Araçlar kısmı var. Araçlar kısmında da şöyle bakalım.
The Flame var mesela, The Ring var, yüzük var. The Medallion var burada. Medallion diyelim. Madalyon. Burada da The Mask, maske, kılıç, bunları görüyoruz. Yani kartlar kendi içerisinde de gruplara ayrılıyor. Aynen şey gibi düşünün bunları. Tarot'ta kılıçlar, değnekler, kupalar ve her birinin aslında içerdiği enerjisi. İşte su grupları daha çok duygulardan konuştuğumuzu anlıyoruz. Kılıçlarda daha çok zihinsel mevzuları da iletişim, haberleşme vesaire. Aynen bunun aynısı değil ama işte örnekleme yapmak istedim. Çok çok güzel. Bunun dışında anlamlarına geçecek olursak mesela burada The Unseen kartını göstermiş. Hem size kartı gösteriyor hem de burada uzun uzun çok güzel açıklamasını yapıyor. Ve burada hem kartı açıklıyor içeriğini, manasını, hem de kartın ışık ve gölge yanından da bahsediyor. Yani bu kart olumlu bir pozitif konumda geldiğinde nasıl yüceliyor veya da işte nasıl düşüyor, bunları da öğreniyorsunuz. Kartın konumları, kartın yönü, kartın ve sadece kartın yönü de değil, açılımı yaptınız. Açılımda ne kadar tools var, ne kadar place var, mekan var ve bunların hepsi önemli konum olarak. Yani ne kadar çok mekandasınız, ne kadar çok selfs'ler gelmiş, tools'lar gelmiş, bunların da hepsi manasını bir o kadar değiştiriyor. Yani kartın kendi manasını ezberlemekle kalmıyorsunuz. Yönlerini, konumlarını ve aynı şekilde kartların kendi konumunu, yani kendi içinde nereye sınıflarını daha doğrusu diyelim, sınıflarını. Bunların hepsi totalde manayı güçlendiriyor, düşürüyor, gölge yanını çıkartıyor veya ışık yanını çıkartıyor gibi. Dolayısıyla öğren öğren bitmez bir deste bu. Ama bir o kadar da güzel. Benim için o yüzden ayrıca güzel bu deste. Çok çok seviyorum bununla çalışmayı. Şimdi gelelim destenin kendisine. Kutuyu açmamıştık. Kutusu bu şekilde. Silindir şeklinde çok çok tatlı bir kutusu var. Şöyle açıyorsunuz. Burada çevirmeli değil kutusu. Ben kolay çıkarabilmek adına şöyle açıp da bir anda desteler içinden yanlışlıkla fırlamasın diye böyle açıyorum. Bilginiz olsun. Normalde çıkarsanız gelir. Sıkı olduğu için çevirerek açtım. Şimdi bu şekilde yine buradan kurdalesini çekerek rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Tırnak atmanıza, böyle tırnağınızla çıkartmaya çalışmaya gerek kalmaz. Destelerimiz bu şekilde. Arkası elmas. Kutusunun da kapağını göstereyim. İç kapağı, üst kapağı pardon. Ve de altı.
Gördüğünüz gibi hepsi çok orijinal, çok yani çok hoş. Dolayısıyla bunların hepsi ayrı bir tabii emek verilmiş, ayrı bir ücretlendirmesi var. Genelde bu yurt dışından gelen desteler için evet, neden bu kadar pahalı fiyatlar, neden bu kadar pahalı? Birçok sebebi var. İşte az saymıştım videonun başında zaten. Bu da sebeplerden bir tanesiydi. Kitapçığı bile, şunu bile bastırmaya kalksanız kim bilir ne kadara bastırırsınız yani bugün. Dolayısıyla normal aslında. Bir de tabii profesyonel anlamda tarotla ilgilenmiyorsanız bu desteğe sahip olmanıza da gerek yok açıkçası. Yani bu birazcık böyle profesyonel anlamda ilgilenenler için diyelim. Yani çünkü boş bir yatırım yapmış olabilirsiniz, boş bir para harcamış olabilirsiniz bu durumda. Onu da söyleyelim. Bakalım şimdi desteleri de gösterelim şöyle size. Şu The Queen'i gösterelim, bu çok güzelmiş. Kral ve kraliçemiz var. Bu kraliçe kartı. Renkleri de oldukça canlı. Bu da kral kartı. The Crown. Shapeshifter var. Hadi bunu da gösterelim. Aa, bu çok güzel. The Lover. Bunu göstermek isterim. Çok çok hoş. Peki The Animal'ı da gösterelim. Yani kartlar oldukça başarılı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kartlar oldukça kalın. Yani neredeyse bardak altlığı yapabilirsiniz. Gerçekten kalın kartlar. Mesela Eros kartımız. Aa, Father ve Mother'ı da gösterelim. Hatta bunu da gösterelim. Şunu da göstereyim. Ay, hepsi çok güzel. Aa, şunu kaybetmeyin. Bunu da istiyorum. The Comic kartı var da. Ay, dökmeyeyim. Kartları. Ay ay ay. Alamadım. Tamam, bunların hepsini göstermek istiyorum. Bunlar çok çok hoş çünkü. Yetim kartı var. Şöyle. Çizimler çok başarılı. Baba. Anne. Ki annede bir tane nest var burada, bir kuş yuvası. İçinde de küçük bir inci. Aslında tohumu simgeliyor ve bir el görüyorsunuz orada. O elde de büyük bir korumacılık hissiyatı var aslında. Bir şeye böyle hani birinin benim korumam altındasın gibi bir el aslında. Anne elinde de simgeliyor olabilir tabii orada yine aynı şekilde. Şunun güzelliği peki. Odaklarsa daha iyi. Evet. Çok çok güzel. The Healer kartı.
Üç başlı yılanla simgelenmiş yine. The Comic Card, işte bunu göstermek istemiştim. Çok tatlı. Kedi severler buraya çok çok hoş. Güzel olmuş. Deste oldukça başarılı. Şimdi gelelim mini deste ile diğer deste arasındaki farka. Şimdi yeni yeni tarotla ilgileniyorsanız, profesyonel anlamda ya da ilgilenmiyorsanız hiç aslında büyük desteği sipariş etmenize de gerek kalmayabilir. Mini desteği de alabilirsiniz. Mini deste de şu şekilde. Şöyle bir dakika. İçinde bir kere mini destenin şey yok, kitapçığı yok, onu söyleyeyim. Yalnız peki ben anlamlarını nasıl öğrenirim dersiniz, hiç sorun değil. Burada kutunun arkasında şurada bunu okutarak veya da altındaki internet sitesine giderek oradan dijital şekilde kitapçığa ulaşabilirsiniz ve okuyabilirsiniz oradan. Hiç sorun değil. Yalnız İngilizcesi iyi olmayanlara veya da ben Google Translate ile uğraşamam diyenlere kesinlikle ben bu desteğiyle çalışmayı önermem. Çünkü bu bir tarot destesi değil. Ayrıca bir emek istiyor. O nedenle sizi sıkacaktır, yoracaktır. Önereceğim bir deste olmayacak. Yalnız özellikle İngilizcenizi ise kesinlikle çalışın derim. Bence hoşunuza gider. Tabii size kalmış. Yine kesinlikle demeyelim ama peki ikisi arasındaki farkı şöyle gösterelim boyut olarak. Bir kere kalınlık olarak tabii ki bu daha kalın ama bunun da kalitesi oldukça başarılı. Onu söyleyeyim, kalitesiz değil. Boyut olarak da aralarındaki fark bu şekilde. Hatta şöyle üst üste tutalım. İyice görün. Ama yine sorun değil. Çünkü bakın bunları karıştırırken büyük olanları bir tık belki zorlanabilirsiniz. Özellikle küçük elliyseniz. Ancak küçük desteğiyle mini desteğiyle bakın direkt avucunuza sığıyor ve çok güzel karıştırıp çalışabilirsiniz. Dolayısıyla gayet bu desteği de sipariş edip bununla da çalışabilirsiniz. İnternetten PDF'ine de ulaşabilirsiniz. Dijital olarak okuyabilirsiniz. İçeriğini, destelerin anlamlarını birebir aynı kitapçık dijital olarak mevcut. Dolayısıyla sıkıntı yaşamazsınız o anlamda. Aradaki fark da bu şekilde. Bu deste yine Türkiye'de yok ama AliExpress'te mini deste uygun fiyatlı. Yani şöyle söyleyeyim, orijinaline göre arada dağlar kadar fark var. Dolayısıyla belki bunu temin etmek isteyebilirsiniz ama yo ben diğeriyle çalışmak isterim diyorsanız da kendiniz yurt dışına çıkıyorsanız, bir tanıdığınız çıkıyorsa onları aldırabilir veya da aşağıya bırakacağım Etsy.com'da olması lazım, Amazon'da olması lazım. AliExpress'te yok. Bakın AliExpress'ten sipariş ederseniz size mini deste gelir. Onu söyleyeyim. Sonradan aa ben ettim niye bana bu deste gelmedi demeyin. Aman yanıltma olmasın. Özellikle altını çiziyorum. AliExpress'ten aldığınızda mini deste elinize gelecek. Diğeri gelmeyecek. Şeye özellikle bakın zaten. Hani Herhangi bir desteği alırken boyutları muhakkak yazar orada satıcı tarafından. Şu boyutlardadır diye. Dolayısıyla boyutları özellikle inceleyin ki mini deck alıyor olabilirsiniz. Bu illaki AliExpress olmak zorunda değil. Amazon'da da mini deckler satılıyor. Dolayısıyla istemediğiniz bir sonuçla karşılaşmış olmayın. Bir uyarı daha vermek istiyorum. Özellikle Etsy'den alışveriş yapacak olanlar için. Satıcı size eğer işte Etsy'nin ödemesinde bir sıkıntı oldu, size vereceğim, bir yönlendireceğim siteden ödemeyi yapar mısınız gibi bir şey söylerse asla ve asla böyle bir ödemede bulunmayın. Muhtemelen dolandırılıyorsunuz demektir. Kesinlikle Etsy'nin ödeme yöntemiyle ödeyin satıcıya. Satıcı eğer size ekstra işte Etsy'de sorun var, şöyle oldu, buraya ödeyin, şuraya ödeyin derse aman ha, onu söyleyeyim. Amazon bence bu konuda çok daha güvenli. AliExpress de hatta çok daha güvenli. Ama Etsy ne yazık ki çok güvenilir bir site değil bence. Onu söyleyeyim. Çok özellikle bu tarz duyumlar aldım Etsy ile alakalı. O yüzden ben Etsy'den çok fazla alışveriş yapmayı bu nedenle tercih etmiyorum. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Etsy'de satıcı olarak olanlarınız olabilir. Etsy'den bir şey, asla kimseye bir şey söylemiyorum, hiçbir satıcıya. Sadece bahsettiğim şey Etsy ne yazık ki kontrol olarak diğerleri kadar iyi değil. Bundan bahsediyorum. Olur da böyle bir satıcıyla karşılaşırsanız sıkıntı yaşamayın. Onun dışında gayet güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ay ne olur yanlış anlaşılma olmasın bu arada. Etsy'yi kötülemedim. Ama kötü niyetli satıcılar olabilir. Güvenli alışveriş için de Etsy'nin kendi ödeme yöntemlerine güvenin. Bunun dışına çıkan satıcılar olursa, Amazon da buna dahil, asla ve asla güvenmeyin yani. Asla oradan o satıcıdan alışveriş yapmayın. Onu söyleyeyim. İstediği kadar da güvenilir görünsün. Daha önceden bir şey satmış gibi de görünsün. Aman diyeyim. Yani muhtemelen dolandırılıyorsunuzdur. Eğer Etsy dışında başka bir ödeme yöntemi sunduysa size. Bilginiz olsun lütfen. O yüzden dikkat edin. Bunun dışında değinmediğim başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde. Hepsine değindim. Umarım sıkıcı bir video olmamıştır sizin için. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.